Biliyorsunuz ben her ay Beytullah'tayım. Her ay Beytullah'tayım ve Medine-i Münevvere'deyim. Daha Davutoğlu başbakan değil, Dışişleri Bakanı. Daha başbakan kim olacak diye konular bile geçmiyor. Resulullah'ın mescidinde oturuyordum, ders yapıyordum. Rüyamda Davutoğlu'nu gördüm. Şurasında birim kodu yazıyor, burasında da başbakan yazıyordu. Ona başbakanlık Resulullah tarafından verilmiştir. Allah'ım Davutoğlu hocamızı da muhafaza eyle. Nice İslami ve insani güzel kararlar almaya muvaffak eyle. Allah'ım bu yiğitlerimizi muhafaza eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed gözünü Türkiye'ye dikmiş, Tayyip'e dikmiş. Ne var ne yok Türk milleti diyorlar. Çünkü 72 milletin hepsini Beytullah'ta görüyoruz biz. Yana yana Erdoğan diyorlar. Nur Dağı'na çıkıyorsun, Nur Dağı'nın dilencileri bile Erdoğan, Erdoğan diyor. Allah'ım başımızdan eksik eyleme. Sıhhat afiyet ihsan eyle. Hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Bugün Erdoğan'ı desteklemeyip şer güçle küfürlerin, küfür safında olanların yarın ahirette hesabı çok büyük olacaktır. Zaten CHP ile BDP bunların imanından şüphe ediyoruz. Zaten onların imanından şüphe ediyoruz. Allah saadete akıl fikir versin. Amin. Allah MHP'ye akıl fikir versin. Amin. Gerçek ülkücü, gerçek milliyetçi, vatanını seven, milletini seven Tayyip Erdoğan ve onun askerleridir. Allah lütfuyla, keremiyle onlara da bu yolu bulmayı nasip eylesin. Allah'ım dualarımızı lütfunla, kereminle kabul eyle. Duasını kabul ettiğin kullara cümlemizi dahil eyle. Bu kullar buraya gelirken attıkları her adıma hac umre sevabı ihsan eyle. En kısa zamanda Beytullah'ı ve Resulullah'ı ziyaret etmeyi muvaffak eyle. Ve ahire da'vana enelhamdülillahi Rabbil alemin. Evet.
İçeri gireyim, içeri gireyim, ben sizi arayayım.
Oku bakalım hadi, bir şiir okumak istiyor. Gel şöyle. Yalnız çabuk olalım çünkü kalabalıklaşıyor. Yeni grup alacağız.